Hepinize merhaba, ben Alperen. Yani LegendArrow. Ve bugün sizlerle mid oynamayacağız. Neden mi? Çünkü zaten bu benim ilk videom, yani giriş videom oluyor. FPS zaten düşük, onu da düzelteceğim. İyi videolar atmaya çalışacağım. Her gün sık sık video atmaya ve öğretici çekmeye çalışacağım. Hep böyle videolar olmayacak, yani nasıl indirilir ve başka oyunlar, Among Us gibi oyunlar da gelecek. Ama sıklıkla LoL gelecek, onu söyleyeyim. Aman aman iyi oynadığımı söyleyemem ama yani bence iyiyim. Çok aman aman iyi oynadığımı söyleyemeyeceğim. Kanal fotoğrafım Yasuo diye iyi oynadığımı da söyleyemeyeceğim. <laughs> Zaten Yasuo falan main değilim ha. Öylesine hava koydum. Evet. Gerizekalıca bir şey yaptım ve hit yedim. Ve bizim jungle'ımızda lütfen trollemeyin. <laughs> Çünkü jungle'ımızda bildiğin Garen var. Yani Garen jungle nasıl oluyor? Yani Garen anasını satayım, sen neden Garen'i? Evet, öldük biraz. Biraz öldük gibi. Flash'ımı boş attım. Yani son darbeden biraz can çaldık, evet. Yani dediğim gibi çok fazla şey beklemeyin. Zaten kanal yeni, biraz heyecanım da var ondan dolayı. İnşallah iyi bir yol alırız. Yani iyi like ve abone sayım iyi olursa bu kanalda bırakmayacağım. Yoksa yeni bir kanal açarım, o kesin. Daha kanal fotoğrafım falan belli değil. Bunu da zaten biliyorsunuzdur yani, görüyorsanız. Bunlar galiba takım. Yani şey, pire misiniz lan siz? Niye rahatsız ediyorsunuz oğlum beni? Salın beni. <laughs> Mikrofonu uzaklaştıralım. Dibime kadar sokmuşum haberim olmadan. Çok zekice. Ya aga, bu LoL'de niye FPS'im böyle düştü? Çok düşükte mi çekeyim? Çok düşük. Biraz FPS'im artsın diye çok düşüğe alıyorum. Yine FPS artmadı. Bu kayıt programında sıkıntı var. Haydi. Oğlum LoL'ün en düşük grafikleri ne kötüymüş lan. Öhe. Gözüm kör oldu.
Yasuo kanka sen ne konuşuyorsun ya? Dediğim gibi başka videolar da gelecek. Başka arkadaşlarımla Discord sunucum yakında açılır zaten. Hadi kanalımı yeni açtım ya. Lütfen. Yani bekliyor. 14 abone olursak kanala salmayacağım. <laughs> Evet. Çok güzel değil mi? İnşallah 14 abone oluruz. Daha kanal salmam. Abi Lux'tan nefret ediyorum. Lux senden nefret ediyorum kardeşim. Senin gibi çarım ben. Aga şu an size oyun böyle gözüküyor değil mi? Kasmalı. Bende de öyle. Çünkü aynı FPS alıyoruz. Oyun bazen tam 50 FPS olduğu oluyor bilgisayar ısınınca da ben ne bileyim yani ilk kez bu böyle oynadığım için şok geçiriyorum. Kayıt programıyla mı alakalı arkadaşlar yani? Hay ben sizi yapacağız. Konuşmam çok uzun oldu farkındayım. Ne. Ben bir kanalıma gittim chat'e, tamam mı? Video dedim, adamlar ana avrat bir sövdü. Aga şu kanser oyunun chat'i var ya, oyun bıraktırır be. Şu oyunun kanser chat'i var ya. Nasıl lan o tutmadı? O Q tutmalıydı. Brah moment. Evet. 2v1'de maç. Aga Garen'den ama olmaz be. Bu da yeni moda mı çıktı? Garen. Bu arada ben Garen raportlayacağım ya.
Şunu ben bir diyeyim, reportlayacağım. Çok canım sıktı. Adam bir de 5 seviye kalmış, jungle dönemiyor. Tabi dönemez kardeşim, sen gidip jungle Garen oynuyor. Elijah mı? Zaten adam gel yazıyor ki bana. Elijah'ı izledim pro. Kendimi bro zannediyorum bro. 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 Adam elektrik verip patlattı bu arada. Tamam, o zaman sıkıntı değilsin. Yeter lan yeter. Ölmedim bu arada. Bravo. Can çalmam yok. Öleceğim. %100 ihtimalle öleceğim.
Suçlulara uyku haram.
Gerizekalı. Baba aldın, gördün mü? Bak aldım bak. Aga böyle saçma işler yapmayın be. Neyse video bu kadar olsun, zaten FPS falan da düştü. Dediğim gibi LOL ve başka oyunların videosu gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.